Merhaba arkadaşlar. Bugün komşu çiftlikte size para hilesini göstereceğim. Buradan hemen ben seçiyorum. Open dediğimde böyle bir şey geliyor. Şimdi oyunumuzdaki hangisini çoğaltmak istiyorsak ben mesela bunu çoğaltacağım. Bu sayıyı hemen Cheat Engine'den yazıyoruz. Ve first diye aratıyoruz. Aradıktan sonra hemen bir şey harcamamız gerekiyor. Onu yapalım. Gördüğünüz gibi paramız azaldı. Şimdi oradaki parayı 57 olarak üstüne yazıyoruz ve next dediğimizde şöyle bir şey geliyor. Buradan istediğiniz ne kadar paranız olmasını olmadığınızı istiyorsanız onu yazıyoruz. Ben bu kadar bu kadar dedim. Şimdi yine döndürüyoruz. Gördüğünüz gibi paramız artıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.